Merhaba kıymetli dinleyenler. Rize'de oynanan bu maçta Trabzonspor'un aldığı galibiyet sadece bir skor değil, bir karakter göstergesiydi. İlk 20 dakikada oyunun temposunu belirlediler. Öne geçtiler ve rakibin planını bozdular. Ama ikinci yarıda görülen tablo şunu söylüyor. Erken üstünlük yetmiyor, ritmi koruyabilmek gerekiyor. Trabzonspor bu sezon sahaya enerjik çıkıyor ama o enerji bazen çabuk sönüyor. Rizespor'un reaksiyonu maçın gidişatını zorladı. Basit top kayıpları, dağınık paslar, tempo kaybı. Trabzon bu maçı kazandı. Evet, ama kazanırken hangi eksiklerini de yanında taşıdığını iyi okumalı. Bu galibiyet bir uyarı aslında. Oyunu başlatmak değil, yönetmek önemli. Trabzonspor'un gelecek haftalarda aynı disiplini 90 dakikaya yayması gerekiyor. Yoksa erken gelen goller geç gelen pişmanlıklara dönüşebilir. Ben Gökhan İlhan. Yeni bir sesli köşe yazısında görüşmek dileğiyle.